Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videodayız. Bugün biz biliyorsunuz ki en son Minecraft'ı Herobrine sunucusunda çökertmiştik. Dedim ben bunu niye farklı bir oyunda yapmayayım? Sizce bu oyunu niye çökertmeyeyim? Bir düşünün yani. Bu oyunu niye çökertmeyeyim? Onun sebebi ne? Bu oyunu bugün çökertmeye çalışacağız. Bu oyun, oyunun adı Modern Gun. Bu benim severek oynadığım bir oyun. Bunu size özetini de çıkarma benzetme tanıtırım arkadaşlar. Bugün bunu çökertmek için buraya üç tane el bombası atacağım. bir. Birincisi el bombalarıyla. iki. Üçüncüsü şu. Bu arada ben şu an Modern Gun'ı en kalitesiz moddan oynuyorum. Yani bu normal Modern Gun değil. Bunu bir sürümle yükledim arkadaşlar. Yine yani virüslüyse benim, benim telefonuma elveda diyebilirsiniz. Merhabalar abicim. Şimdi bunu çökertmek için ne yapabiliriz biliyor musunuz? Öncelikle birine arda arda birini öldürmemiz lazım. Öncelikle bu mod bir moddu arkadaşlar. Bu bir Modern Gun modu. İlk başta üç tane kişiyi öldürmemiz gerekiyor. Ve ben daha bir kişiyi öldürebildim. Şu aslında iki kişi daha öldürsem oyunu çökertmek için birinci aşamayı tamamlıyoruz. Böyle modları ben denemeyi çok seviyorum. Birincisi gitti. Öldü. İki, ikinci kişiyi mi öldürdüm? Ne ikisi be? Hadi üçü de geberteyim. Gel lan. Abi. Gel. Buradayım oğlum. Aa, üçüncü kişiyi de öldürdük. Şu anda şuraya bir kitlemizi de bir basalım. Beyler bayanlar. Evet, ikinci aşamamız neymiş? Yandan bir açalım. Helikopter çağırmak. Helikopterimizde hava, hava sahası meşgul ne? Aa, gittik. Neyse ben çağırıp geleyim. Arkadaşlar çağırdım, evet. Bakın geliyor. Gitti. Evet.
Ondan sonra oyunumuzda duvara sıkışıp ölmemiz gerekiyordu ve ben bunu da yaptım. Evet, oyun şu andan bombalanmaya başladı. Hadi ikinci bombalanma. Bu bombalardan biri benim üstüme denk gelirse Allah'a emanet. Şimdi beş kişi, iki kişi daha öldürmem gerekiyormuş. Gel. Ama canım azdı be. Birader be. Bizim de... Hadi öldürdük. Bu kişinin silahını alıyoruz. One can't bir eve girdik. Aynen bu evde resimde gösterdiği gibi. Bu evde kendimize bir bomba at. Bu evde kendimize bir bomba. Ve üç, iki, oyundan atıldık. Oyundan atıldım. Modern Gun. <laughs> Modun birinci kısmında vallahi oyundan atılmışız. Ben böyle bir şey görmedim. Oyundan atılmışız. Oğlum biz niye oyundan atıldık onu anlayamadım. Zaten biz oyunu çökertmeye çalışmıyor muyduk? Evet. Gel gel. Geber. İkincisi bir leş alıp kendimize bir bomba atmakmış. Bir daha atalım. Likoy seni öldürdü. Kendi kendimi öldürdüm. Şimdi bir on dakika bekleyeceğiz arkadaşlar. Şaka maka on dakika bekleyeceğiz. Arkadaşlar on dakika bekledim. Ekranım sürekli böyle oluyor. Ve ben böyle vuramayacağım. Kardeşim bir hareket ettiremiyor en azından ha. Oğlum benim ekranım niye durmadan sarsılıyor be? Oğlum anca yürüyebiliyorum yani. Ekranım kontrolden gitti. Kontrolden gitti ekranım. Kullanamıyor. Yok daha neler. Yapma. Oğlum iyi oynuyormuş lan bu. Ee, bu şimdi kendiliğinden oynuyor. O nasıl olacak?
Bu kişi an kendiliğinden oynuyor. Heh, öldüm. Öldüm. Neye baş? Yine atıldık. Yine atıldık. Yine atıldık. Evet, yine atıldık. Oğlum oyun iki çeşitimizde atılma yöntemi var. Bunu sadece modla mı yapabilirsiniz bilmiyorum. Heh, bir daha deneyelim. Üçüncü yöntemimizde direktman bir sekiz kişi mi beş kişi, sekiz ya da beş kişiyi öldürmemiz gerekiyor. üç. Gel. Arkadaşlar ben bunu otomatik oynamayı mı atsam? Bu aralar bu modern gam... Gel gel. Geber. Git. Gel lan buraya. Geber. Birincisini bastık. İkincisini de bastık. Lan dur be. Üç kişiyi öldürdük. Daha iki kişi daha lazım. Bu, ve o iki enayi de bu da herhalde. Derken öldürdük. Kim öldürdü lan? Benim işim sende değil lan. Öldüm. Ben net öldüm. Ölme. Ölme. Hadi bir daha. Heh, şimdi neymiş? Birini bombayla öldürmemiz gerekiyor. Al şunu. Tut şunu. Tut şunu. Tut şunu. Öldürdük. Öldürdüm. Otomatik otomatik vurma hilesini açmamız gerekiyormuş. Otomatik oynama. Tamam arkadaşlar, ben o dosyayı atıp geleyim. Evet arkadaşlar, attım. Başlattığım anda gider. Başlattım. Bu arada bunda da iyi oynuyor. Oo. Heh. Şimdi ise Yine atılmayı başardık. Neyse bir oyunumuza girelim. Modern Gun'la başladık. Modern Gun'ı da bitirelim. Evet arkadaşlar, Modern Gun, Modern Gun'da e, oyunu çökertmeye çalıştık ve bunu üç dört farklı yolla da çökertmeyi başardık. Oyun adeta çökmüş bulundu. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Yarınki videolarımla görüşmek üzere.